Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Devlet destekli kampanyalar devam etmeye başladı.
Özellikle
Devlet destekli emekli kampanyaları kamu bankaları üzerinden sürüyor. Başvuru yaparak acil ihtiyacı için nakit kullanmak isteyenlere Ziraat Bankası başta olmak üzere Vakıfbank, Halkbank ve PTT üzerinden işlem yapılıyor. Emekli maaşınızı bu bankalar üzerinden almanız durumunda başvurunuzu yapmanız ile birlikte hemen aynı gün içinde destek ödemeleri alabilecek ve bu kredilerden faydalanacaksınız. Gece açıklaması ile birlikte resmi gazetede yayımlanan bu haberde, emekli maaşlarını kamu bankaları üzerinden alan kişilere banka 5000 TL ödeme vereceğini duyurdu. Ziraat Bankası emekli maaşı olan kişilerin tercih ettiği bankaların başında geliyor. Bu durumda da düşük faizli krediler vermeye devam ediyor. Nakit kredi kullanacak olan kişilere 3 ay ertelemeli olarak hemen aynı gün içinde kredi vermektedir. Başvuru yaparak acil ihtiyaç kredisi kullanacak olan kişilere, uygun faizlerle krediler ödenmektedir. Ziraat Bankası ihtiyaç kredisi kampanyasına katılarak 5000 TL üzerinde tüketici kredisi alacak olan tüm kişiler, emekli, çalışan veya devlet memuru olması istenmektedir. Vakıfbank ve PTT de emekli olan kişilere 5000 TL ödeme verecek. Bunun için de başvuru yapmanız istenecek.
PTT
Yazın, boşluk bırakın ve TC kimlik numarasını yazarak bu mesajı 3050 numarasına gönderirseniz, PTT ve Aktif Bank arasında sizler için ödenecek olan kredi kampanyası detayları yayımlanacaktır. Başvuru onay alırsanız en yakın banka şubesinden işlem yapabilirsiniz. Vakıfbank ve PTT üzerinden emekli maaşı alan kişilere maaşlarının 20 katına kadar ihtiyaç kredisi ve borç kapatma kredisi imkanı sağlanmaktadır. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.